Merhaba, ben Tufan Ertok. Piyasaları yorumladığım kanalıma hoş geldiniz. Bugün OTKAR ve Hidropar hisselerine bakacağız. BIST 100'e değinmeyeceğim. Bir önceki videomda değinmiştim. Fakat 7000-7100 seviyelerinde bir düzeltme gelebilir. Bu konuda uyarıda bulunmak istiyorum. Bir FOMO oluştu yukarıya doğru. Yine de 7000-7100'e dikkat edelim. Hisse bazında bakacak olursak OTKAR hissesinde yukarıda belirttiğim 308, 311.4 bu kanala ulaşması için benim görüşüm ve benim analizim 285.5, 287.6 bu bölgelerin altına kırmaması lazım. Diyelim ki böyle bir düzeltme yaptık. Buraya geldik. Tepki alımları geldi. Tekrar buraya geldik. Fakat aşağıya kırarsak artık başka senaryolardan bahsetmemiz gerekecek. O anki gündem akışı, borsamızın durumuna bakarak ona göre yorum yaparız. Ama şimdi güncele, yani en yakın zamana baktığımızda hali hazırda şu bölgeyi 287.6'yı ve 285.5'i sırasıyla, yani burası olup buradan tepki gelebilir. 285.5'e gelip yine buradan tepki alımı gelip buraya varabilir yine. Dediğim gibi burayı aşağı yönlü kırarsa o zamanki şartlara göre konuşuruz. Bunlar destek bölgeleridir bakın. En önemlisi de buralardır. Yani 233.8, 223 buralar çok kritiktir. Buraları kırmaması lazım aşağı yönlü. 223 özellikle ben son kale olarak görüyorum bu hissede. Burayı kesinlikle kırmaması lazım. Düzeltmeye yakın olduğumuzu söylemek istiyorum. Yukarıda bu hedefi göstermiş olsam da buraları görme ihtimallerimiz var. Bir FOMO oluştuğu için buraları belki zor ama şuraları görme ihtimali var. Yukarı yönlü güçlü bir FOMO oluştu. İştah kabardı. O yüzden buralara geldiğinde tekrar alıcılar devreye girecektir. Ama yine de ben buraları işaretlemek zorundayım. Yani buraları da göstermek durumundayım. Evet. Tepelerdeyiz. Düzeltmeye yakınız. Bu hedef bölgeye varılması için 287.6'nın ve 285.5'in sırasıyla aşağı yönlü kırılmaması lazım. Ama yakın vadedeki, kısa vadedeki hedefimiz burası. Olur da sert bir düzeltme yedik. O zaman başka şeyler anlatırız. O günkü duruma göre açar bakarız, tekrar paylaşırız. Ben genel görüntüye almak istiyorum. Bir de şunları kapatırsak daha iyi olur.
Bunları bir temizleyelim. Hatta ekranı komple temizlesek de olur. Şöyle yapalım. Evet. Burada harmonik bir yapıyla OTKAR hissesinin hedefe ulaştığını göstermek istiyorum. O yüzden ekranı temizledim. Burada Fibonacci'mizi çekelim. Şu noktada bakın, şuraya koyuyoruz. Bir de şuradaki tepeye. Ekranı büyütürsek 0.5 seviyesinde düzeltme geldiğini burada görüyoruz. 0.5. 0.5 demek şu demektir. Buradan trend temelli Fibonacci seçelim. Bunun iki seviyesi demektir 0.5. Yani şuraya 0.5 demiştik ya az önce. Şimdi burada gözlerimiz 2 seviyesine bakmalı. Hedef 2'dir. Evet bakın. 2 bölgesi. Gördünüz mü? 2. Yani biz burada OTKAR hissesinin hedefe vardığını görüyoruz. Hedef yapmış bu hisse. Artık buralarda düzeltme gelse de normal karşılanmalı. Ya da videonun başında bahsettiğim gibi yukarıda az daha gidip o hedef aralığına ulaşıp oradan da aşağıya vurabilir. Fakat buralarda artık düzeltmenin geleceği yerlerdir. Burada uzayan harmonik bir yapı vardır. Alternatif bir D noktası var. Burası alternatif D bakın. Bir de şu şekilde göstereyim. Şimdi A noktası burası olsun. Bıraktığımız yer B noktası olsun. Bunu klonlayalım. Şöyle bakın. Geldiği yerler tesadüf değil bakın. Buradaki yığılmayı görüyor musunuz? A noktası, B noktası, C noktası, D noktası. Fakat yukarı yönlü güçlü bir FOMO oluştuğu için, yani alıcılarda iştah olduğu için alternatif bir D noktası yaratmış kendisine.
Bu da şu demek. Uzayan ABCD formasyonu demek. Bu hisse uzayan ABCD formasyonuna göre hedefini tamamlamış. Yani buralarda isteyen yarı yarıya nakite geçer. Mesela %50, %30, %40, %50 nakite geçer. Veya tutar, herhangi bir düzeltmeye karşılık soğukkanlı olması lazım. Ben yukarı yönlü devam edeceğimizi düşünüyorum. Yani 7000, 7100 seviyelerinde BIST 100'de bir düzeltme görsek de yukarı yönlü 8000'e doğru gideceğimiz fikrindeyim. Hiç nakite geçmeden beklemek isteyen bekleyebilir. Veya bu hisse burada alternatif D noktasına ulaştığı için %30, %40 gibi nakite geçip geri kalanını tutup olası düzeltme seviyelerinde aşağılardan o %30, %40 veya %50'lik nakitle olası düzeltmelerde aşağıdan alınabilir. Anlatacaklarım bu kadar, çok da uzatmak istemiyorum. Bir de Hidropar'a bakalım. Hidropar'ı daha önce analiz ettiğimde şu noktadaydık. Bakın buralardaydık. Yani buraya artık varmıştık ama buradan yavaş yavaş düşüyorduk. Ben alternatif bir omuzdan bahsetmiştim. Yani burayı oluşturmuş. Burayı neden oluşturmasın? Bunu anlatmıştım. Hatta çizimlerimin hepsi eskidir. Yani bunlar yeni değildir. Tahmin ediyorum yani 1,5 ay olmuş olabilir. 43.92, 42.90 şu sarı kanaldır. Şu omuzdan dolayı. Burada da direnç bölgesiyle karşılaştığı için dedim ki buraya bir geri çekilme, burada tepki alımları gelip yukarıya vurur. Burada bir tane daha omuz oluşturur. Burada bir tobo görürüz. Bunun derinliği de hisseyi 70 seviyesine götürür. 70 seviyesine götürür ama burada 63.55, 66.85 direnç kanalı var. Bakın mesela şu bölgeye bakın, bakın. Görüyor musunuz? Şurası tabanla, kanalın tabanıyla aynı hizada, bakın direnç. Burası bir direnç. Bir de tavana bakalım şimdi.
Bakın buralar. Yani şu bölge ile şu bölge arasına denk geliyor burası. Yani buranın güçlü bir direnç olduğu aşikar, artık belli. Buralarda geri çekilme yapacak. O yüzdendir ki ben 70 seviyesini hedef olarak gösterdiğimde buraya bu notu düşmüştüm. Demiştim ki 70 hedefi var ama 63.55 66.85 kanalı da bir hedef. Ayrıca 63.55 66.85 güçlü bir direnç bölgesidir. Buraya değinmiştim. Burada düzeltmesini yaptı. Tekrar yukarı vurdu. Bakın şu fitil tekrar geri çekiliyor. Yani bu güçlü bir direnç bölgesi. Burayı aşmakta zorlanıyor. Her ne kadar biz burada hissenin toboyu işlediğini görsek de güçlü olan direnç yüzünden hedefe varamayabilir. BIST 100'ün de 7000 seviyelerine çok yakın olduğunu düşünürsek, eğer BIST 100 bir 7000 7100 yaparsa o zaman bu hissede 70'e doğru bir hareket alır. Dediğim gibi yani biraz genel görüntüye BIST 100'e de bağlı. BIST 100'de düzeltmelere çok yakınız. Fakat bu hissenin daha 70 hedefi var. Benim kanaatim bu hafta içi bir düzeltme yaşamazsak BIST 100'de Hidropar hissesinin 70'i göreceği yönünde. Ama olur da salı, çarşamba, perşembe gibi veya cuma bir düzeltme yaşayacağız. O zaman bu hissemiz 70 hedefine varmadan aşağıdaki destek bölgelerine doğru çekilebilir. Formasyonlar dünyanın hangi borsasına, hangi hissesine bakarsanız bakın. Formasyonların %60, %70 oranında tutarlılıkları vardır. Yani %60, %70 civarlarında yol göstericidir. %30, %40 sapma payları vardır. Hata payları vardır. Burada da %30, %40 hata payı vardır. O yüzden bir formasyonu gördüğünüzde her zaman işte derinliği aldık buraya gidiyor, şunu aldık oraya gidiyor değil. %30, %40 hata payı vardır. Burada evet formasyon 70 hedefini gösteriyor ama biz %30, %40'lık o hata payını görmezden gelmeyeceğiz. İşte borsada bu yüzden riski satın alma terimi vardır. Bu yüzden kullanılmıştır zaten. Riski satın almak. O %30, %40 formasyon yerine getirmeyebilir.
Riski buralarda satın alanlar veya buralarda satın alanlar, özellikle şu bölgede satın alanlar hala kârda. Diyelim ki 70 hedefine varmadı. Zaten şu bölgeleri ben işaret etmiştim. Yani biz buralarda geri çekilirken ben dedim ki 43.92 42.90 kanalında bakacağız. Tepki geldi, alacağız. Şimdi burada zaten alanlar, yani dediğimi yaptılarsa eğer, 70 hedefine varmasa bile panik yapmalarına gerek yok. Diyelim ki düzeltmede 58.80 hatta 53.90'ı gördü. Ya burada alanlar yine kârda. Benim görüşüm BIST 100'ün 8000'e doğru gideceği yönünde. O yüzden şu bölgede alanlar BIST 100'de 8000'i bekleyebilir. 53.90'a çekildik diyelim. Sıkıntı yok. Kârdayız. Bekleyeceğiz. Evet, anlatmak istediklerim bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoların altına yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.